Efendim, ne buldun?
Yavaş yavaş toparlıyorum Haluk Bey. İlginç bir şeyin izini de buldum ama şimdilik onu söylemeyeyim. Yani henüz delile ulaşamadım. Ama ilkini söyleyebilirim.
Dinliyorum.
Levent Bey, öğle yemeği için iki kişilik yer ayırttı. Konum bilgilerini biraz sonra göndereceğim size.
Bula bula bunu mu buldun? Bana ne herifin yiyeceği yemekten?
Haluk Bey. Levent Bey'in misafiri eski eşiniz.
Seni şaşırttığımı biliyorum. Ama buraya gelmem beni çok sevindirdi.
Ali ile konuşmuşsunuz. Aslında buraya gelmeyi kabul etmemin sebebi bu. Yani Ali ile konuşmuş olmam.
Güzel. Demek ki doğru bir şey yapmışım.
Ama neden bunca yıl sonra çıkıp geldin? Neden şimdi çabalıyorsun? Neden şimdi yani?
Aklında yüzlerce soru olduğunun farkındayım. Haklısın da. Şimdilik hepsine birden cevap veremesem de izin verirsen biraz konuşayım.
Olur, konuş.
Yıllardır çalışıyorum ben. Çok çalıştım. Kendime zaman ayırmadım. İşten başka bir şey düşünmedim. Sonra bir gün dönüp baktım hayatıma. Hedeflediğim her şeye ulaşmışım. Ama hayattan keyif almayı bırakmışım. Mutlu değilim.
Bütün bunların sebebi bu mu yani?
En önemlisi de hayatımda aşk yoktu.
Aşk.
Aşk. İşte o anda seni buldum ben. Güzeldi bizimki. Gerçekten güzeldi. Neden beni bu kadar mutlu eden bir şeyi tekrar hayatıma sokmayayım ki?
Kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı
Bilmiyorum Levent. Yani çok zaman geçti. İkimiz de çok değiştik.
Değiştik. Değiştik. İstediğini sor o zaman bana. Ya da dur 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 sen sorma, ben kendim anlatayım. Başımdan bir evlilik geçti. Bir de oğlum var. Onlar şimdi Almanya'dalar.
Bu kadar mı yani?
Neden gerisini zamana bırakmıyoruz? Sanki her şey sıfırdan başlıyormuş gibi.
Gerçekten çok iyi bir girizgah bu. Gerçekten.
Ama
Ama Levent, ben buraya sana hayır demek için geldim aslında. Seni üzmek istemiyorum. Gerçekten üzmek istemiyorum. Ama ben bir ilişki yaşamak için kendimi hazır hissetmiyorum. Durumum bu.
yalnızsın. Senin durumun bu. İkimiz de yalnızız.
Değilsiniz. Beni unuttunuz.
Haluk.
Canım, ben sana Sevilay'dan uzak duracaksın demedim mi?
Haluk.
Sen karışma. Ama sen beni dinlemedin değil mi?
Evet, dinlemedim. Sana anlatamadım galiba. Ben kimseden emir almıyorum. Senin bu tavırların canımı sıkmaya başladı artık ha.
Vallahi gereğini yapsana hadi.
Haluk. Hadi biz gidelim canım, ne olur.
Karışma sen. Hadi bekliyorum. Hadi bak arkada köprü var. Deniz kenarındayız. Ortam müsait. Hadi.
Haluk'cum sen beni dışarıda bekle. Hadi biz gidelim canım, ne olur.
Hiçbir yere gitmek zorunda değilsin Sevilay.
Sen mi karar veriyorsun ona?
Levent, ne olur daha fazla tatsızlık olmasın lütfen. Haluk canım. Hadi gidelim.
Senin hatırın için. Seninle hesaplaşacağız.
Evet, öyle olacak galiba.
Kapıdayım.
Özür dilerim Levent.
Bu adamla görüşmeyeceksin Sevilay.
Beni unut diyordun. Kendi yoluna bak diyordun. Hani bana karışmayacaktın Haluk?
Bu farklı bir durum. Bu adam tehlikeli.
Tehlikeli mi? Neden?
Öyle. Görüşmeyeceksin.
Buna sen karışamazsın.
Nasıl ya? Ya senin boyun kadar oğlun var. Böyle bir adamla yemek yediğini, görüştüğünü görse ne der çocuk, ne düşünür?
Güneşin kızları güneşe ne dediyse en fazla onu der. Ayrıca Ali'nin bundan haberi var. Buraya geldiğimi de biliyor.
Haberi var mı?
Aa, yapma ne olursun. Bak çocuk derstedir şimdi, arama.
Mesaj atarım. Annenin evine gel. Hemen konuşmamız lazım. O adamla görüştüğünü bildiğin halde neden bana söylemedin oğlum?
Evet, ne oldu?
Neden söylemedin?
İşte böyle tepki vereceğini bildiğim için.
Madem böyle tepki vereceğimi biliyordun, o zaman niye engellemedin? Ha?
Niye engelliyim? Kadın mutsuz, yalnız. Kendi hayatını yaşamasın mı?
Ben öyle bir şey demedim.
Öyle diyorsun. Sen orada kendi ailenle kendi yaşamını kurdun. Bu kadın burada çürüsün. Bu yaptığın çok bencilce.
Ben öyle bir şey istemiyorum. O adam...
O adam ya da başkası. Buna annem karar verir.
Oğlum sakin ol. Ne olur. Kavga etmeyin.
Kavga etmiyoruz anne. Kavga falan yok.
Bakın o adamla ilgili bilmediğiniz şeyler var. O adam da kötü bir şey var yani, kötü.
Ne var? Ne olabilir? Ne yapabilir? Zarar mı verebilir? Döver mi? Boğazını mı sıkar? Senden daha fazla nasıl zarar verebilir?
Senin tek derdin ne biliyor musun? Hiçbir şey senin kontrolün dışında olmamalı. Hiç kimse senden habersiz bir şey yaşamamalı. Bu değil mi?
Ben sadece sizin iyiliğinizi düşündüm.
Düşünme baba. Annemi rahat bırak.
Tamam peki. Peki oğlum. Rahat bırakacağım. Sonra bu isteğinden pişman olma ama.
Bunu yapmak zorunda değildin.
Ben artık mutsuz olmanı istemiyorum.
Teşekkür ederim. Mavi.